7 Nisan Pazar günü Şanlıurfa'da oynanması planlanan Süper Kupa maçında yine kriz çıktı. Fenerbahçe tarafı maçı oynamak istemediğini, bu seçeneği değerlendirdiğini ya da A takımla çıkmayacağını açıkladı. Ben bunun Türk spor tarihi açısından oldukça talihsiz bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Süper Kupa sadece bir Süper Kupa değil, eski adıyla Cumhurbaşkanlığı Kupası. Türkiye şampiyonu, Türkiye Kupası şampiyonu ve Süper Lig şampiyonunu bir araya getiren kupa. Sadece sembolik bir anlamı var ve aslında Cumhuriyetimizin 100. yılı olması sebebiyle de kazanan için farklı bir anlam taşıyacak. Arabistan'da olan olaylar malum. Orada oynatılamadı kupa ve oldukça tartışmalı bir şekilde geri döndü takımlarımız. Bunun üzerine bence bu kupa artık bir şekilde oynatılmalı. Oynatılmadığı takdirde iki takım için de tarihe kara leke olarak ekleneceğini düşünüyorum ve bunun sorumlularının ileride bu karardan dolayı pişman olacaklarını düşünüyorum. Sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Tabii ki Süper Kupayı oynamak ister misiniz? Fenerbahçe'nin kararını nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu durumun sonuçları sizce sporumuza nasıl yansır? Yorumlarınızı bekliyorum.